Devam ediyoruz kaldığımız yerden. iki üzeri x üç, iki üzeri x gördüğüm yere üç yazacağım. dört üzeri x ne olur? Her iki tarafın karesini alınca dokuz. İşte sekiz üzeri x olursa her tarafın küpünü alırsın. yirmi yedi tarzı şeyler çıkacak karşımıza. Bakın bize sorulan bu ifadeyi ben şu dört üzeri x artı biri öncelikle dört üzeri x çarpı dört parçalayabilirim. sekiz üzeri x'i de sekiz üzeri x'de e, hadi iki üzeri x'in küpü şeklinde yazabilirim. Eksi altı çarpı iki üzeri x çarpı iki üzeri eksi bir de bir bölü iki. Yani iki üzeri x bölü iki de diyebilirdim. Aynı şekilde bakın dört üzeri x dediğim şey de burada ne olacak şimdi? dört üzeri x, iki üzeri x'in karesi olacak değil mi? Şu dört üzeri x. iki üzeri x'in karesi. E, iki üzeri x gördüğüm yere de üç yazacaktım ben. üçün karesinden dokuz olur. Yani <laughs> dört üzeri x dokuz benim. dokuz çarpı dörtten otuz altı artı iki üzeri x'in yerine üç yazınca üçün küpünden de yirmi yedi eksi altı ile iki sadeleşti, burada üç geldi. iki üzeri x'in yerine de üç yazınca üç kere üçten buradan da dokuz gelecek. Toplarsam bunları da yirmi yedi eksi dokuz on sekiz, otuz altı ile de on sekizi toplarsam elli dört yapacak. Birbirine eş olan beş dikdörtgen aşağıdaki gibi konularak A B C D dikdörtgeni elde ediliyor. A B C D dikdörtgeninin çevresi iki üzeri on iki birim olduğuna göre küçük dikdörtgenlerden birinin çevresi nedir demiş. Şimdi beş tane eş dikdörtgen var. E, Eş dikdörtgenlerinin kısa kenarına A desem, kısa kenarına bakın A desem, burası da A, burası da A. Uzun kenarına da B desem, o zaman burası B ise burası da B. Bakın burası da ne olur? B olur. Burası da yine B olur. Ha, aslında şöyle bir şey de yapabilirdim. Burası A, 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 üç A. Uzun kenar üç A da oluyor aslında. Öyle de gidebiliriz. Ki daha da güzel olabilir aslında. Öyle yapalım. Bakın kısa kenarım A ise burada da kısa kenarım A. Bu da A, bu da A. üç tane A bir uzun kenar yapıyor. üç A. üç A. Uzun kenarlarım üç A. üç A. Şimdi dikdörtgenin çevresi A B C D dikdörtgenin çevresi kenarlarının uzunlukları toplamı. Büyük dikdörtgende ne oldu? Şu uzun kenar toplamda şurası. beş A oldu bakın. Aşağısı da beş A. beş A beş A on A yaptı. üç A üç A da solda var. on altı A yaptı.
Bakın bunların hepsinin toplamı, bunların hepsinin toplamı on altı A yaptı ki bu on altı A da neye eşitmiş? iki üzeri on ikiye eşit. on altı dediğim şeyi ben iki üzeri dört olarak yazabilirim. iki üzeri dört çarpı A iki üzeri on iki ise A'yı yalnız bırakmak için iki üzeri dört diğer tarafa bölüm geçer. Her iki tarafı iki üzeri dörde bölüyorum. iki üzeri on iki bölü iki üzeri dört. A eşittir buradan iki üzeri sekiz oldu. Bana küçük dikdörtgenlerden birinin çevresini sormuş. E bakalım küçük dikdörtgenlerim uzun kenarı üç A, diğer uzun kenarı üç A etti mi altı A? A A, iki tane de kısa kenarım var. A A, iki A da oradan sekiz A. Bana çevresini soruyor. Küçük dikdörtgenlerden birinin çevresi. Birinin çevresi sekiz A yapıyor bakın. sekiz dediğim şey iki üzeri üçtür. A'nın yerine de iki üzeri sekiz yazarım. Tabanlar aynıysa üstler toplanır. iki üzeri on bir olur benim cevabım. Elinde uzun bir çubuk olan Zeynep şekilde gösterildiği gibi her adımda çubuğu üç parçaya ayırıyor. İkinci adımın sonunda dokuz çubuk elde ediliyor. Zeynep başlangıçtan itibaren her adımda elinde çubuğu üç yerine üç parçaya, şey beş parçaya ayırırsa dördüncü adımın sonunda kaç çubuk elde eder? Daha önce bir hamur sorusu sorulmuştu üniversite sınavında bununla ilgili, ona benziyor. Bakın ilk başta nasıl bir şey geliştirmem lazım? İlk etapta bir tane çubuk var. İlk, e, birinci adımda üç tane çubuk oluyor. İkinci adımda dokuz tane çubuk oluyor. Bakın şöyle bir kural geliştirsem birinci adımda üç tane, üç üzeri birden üç tane. İkinci adımda bakın, ikinci adımda yani ikinci adım dediğim şey üste kuvvet geliyor. Kaç parçaya ayırıyorsam onun kuvveti oluyor. üçün karesinden dokuz tane parça var bakın. Hatta burası da mesela üç üzeri sıfırıncı adım, üç üzeri sıfırdan bir tane çubuk var. Şimdi olay ne? Ben bunları üçer parçaya değil de beşer parçaya ayırırsam diyor. Birinci adımda o zaman ne olacak arkadaşlar? Bakın birinci adımda beş parça olacak. beş üzeri birden beş parça. İkinci adımda beşin karesinden yirmi beş parça. Üçüncü adımda beşin küpünden yüz yirmi beş parça. Dördüncü adımda beş üzeri dörtten altı yüz yirmi beş parça olur. N pozitif bir tam sayıdır. Aşağıda yedi hücreden oluşan bir şekil veriliyor. İlk hücrede N sayısı, son hücrede iki N sayısı bulunmaktadır.
İlk hücre ile son hücre arasındaki hücrelere birbirinden farklı tam kare olan sayılar yazılıyor. Şu aralara birbirinden farklı tam kare sayılar yazılıyormuş. Yazılan sayıların hepsi n ile iki n arasında olduğuna göre n'nin en küçük değeri kaçtır? Verebileceğim en küçük değeri vermem lazım. Tabii bazı tam karelerin sonuçlarını da bilmem lazım hızlı bir şekilde. E, deneyelim. N'nin en küçük değeri kaçtır? Mecburen bunu şıklardan gideceğiz. En küçük doksan dokuz denesem mesela n'ye doksan dokuz verdim. iki n ne olur o zaman? iki çarpı doksan dokuzdan yüz doksan sekiz olur. Şimdi aralarda bakın doksan dokuz ile yüz doksan sekiz arasında bir, iki, üç, dört, beş tane tam kare sayı yazabileceğim mi? İlk hücre ile son hücre arasında hücrelere birbirinden farklı tam kare olan sayılar yazılıyormuş. Bakalım yazabiliyor muyum? Mesela buraya ben onun karesinden yüz yazabilirim. onun karesi yüz. Sonra on birin karesinden yüz yirmi bir, on ikinin karesinden yüz kırk dört, on üçün karesinden yüz altmış dokuz, on dördün karesi yüz doksan altı. Bu aralığın içine yazılabiliyor. on dördün karesi. on beşin karesini almaya kalksam iki yüz yirmi beşe geçiyor zaten. Bakın cevabım o zaman benim bu oldu direkt. doksan dokuz ile yüz doksan sekiz arasına beş tane tam kare sayı yazabildim. Ha, belki bunları da yazılıyordur, bilemem. Ama sonuçta bana en küçüğünü soruyor. Aşağıdaki tabloda A B C ürünlerinin miktarları ve fiyatları verilmiştir. A B C ürünlerinin adet fiyatları sırasıyla A B C T L'dir. Adet fiyatları diyor bakın. Bir tanesinin fiyatı A B C liraymış. A B C'nin doğru sıralanışı nedir diyor. Şimdi şöyle bakalım. A ürünü dört üzeri on tanesinin fiyatı sekiz üzeri sekizmiş. dört üzeri on tanesinin fiyatı sekiz üzeri sekizmiş. Şimdi bu işlemleri kolay yapabilmek için bunların hepsini aynı tabana getirmeye çalışayım. dört üzeri on, ikinin karesinin onuncu kuvvetinden iki üzeri yirmidir. sekiz üzeri sekiz, sekiz ikinin küpü olarak yazılır biliyorsunuz. ikinin küpünün sekizinci kuvvetinden üst üste çarpım durumda iki üzeri yirmi dört. Hızlı yapalım artık. dokuz üçün karesi, üçün karesinin dokuzuncu kuvvetinden üç üzeri on sekiz. seksen bir üç üzeri dördün beşinci kuvvetinden üç üzeri yirmi. yirmi beş beşin karesinin on birinci kuvvetinden beş üzeri yirmi iki. altı yüz yirmi beş beş üzeri dört demektir. beş üzeri dördün altıncı kuvvetinden dört kere altı yirmi dört. Şimdi arkadaşlar iki üzeri yirmi tanesi, bakın bir tanesini şöyle yapayım, diğerlerini hızlı yapalım. iki üzeri yirmi tanesi iki üzeri yirmi dört T L ise bir tanesi kaç T L'dir diye aslında orantı kurmam lazım. Toplam fiyatı sattığım adet fiyatına bölersem bir tanesinin fiyatını bulurum zaten. Ama gelin niye böldüğümü buradan görmüş olalım. iki üzeri yirmi tanesi iki üzeri yirmi dört T L ise bir tanesi kaç T L'dir dediğimde doğru orantı vardır. Tane sayısı azalınca fiyat da azalır. O zaman bakın buradan iki üzeri yirmi çarpı soru işareti eşittir bir çarpı iki üzeri yirmi dört. iki üzeri yirmiyi diğer tarafa bölüm atarsam iki üzeri yirmi dört bölü iki üzeri yirmi olur ki o da iki üzeri dört eder. O zaman demek ki bir tanesi, A'nın bir tanesi iki üzeri dörtmüş. Küçük A'ydı zaten bu. Yani ne yapıyorum? Toplam fiyatı miktara böldüğümde bir tanesinin fiyatını buluyorum. Burada B'yi bulalım şimdi. B nedir? üç üzeri yirmiyi üç üzeri on sekize böleceğim. Tabanlar aynıysa on sekiz yukarı eksi geçer. üçün karesi kalır. üçün karesinden bu da dokuz T L olacak. iki üzeri dört de haliyle on altı T L. C'ye bakarsam beş üzeri yirmi dördü beş üzeri yirmi ikiye böleceğim. yirmi iki yukarıya eksi geçer. beş üzeri iki kalır. beş üzeri iki. O da nedir? yirmi beş. Küçükten büyüğe doğru sıralamış. B küçük, A küçük, C diyeceğim. seksen beş litrelik su her biri iki üzeri sıfır, iki üzeri bir, iki üzeri iki ve iki üzeri üç litre hacme sahip şişelere hiç artmayacak şekilde doldurulacaktır. Buna göre her farklı şişeden en az bir tane kullanmak şartıyla mutlaka en az bir tanesini kullanacağım. En az kaç şişeye ihtiyaç vardır? seksen beş litre suyu bunlara arkadaşlar ben parçalayacağım, dağıtacağım. Her birinden de en az bir tane kullanacağım. En az şişe kullanmam için elimden geldiğince elimden geldiğince e, büyük şişelerden kullanırsam daha az şişe kullanmış olurum. Nasıl yapalım? Aslında bu iki üzeri sıfır bir, iki üzeri bir iki. Bu iki üzeri ikiden dört litre alıyor. Bu iki üzeri üçten sekiz litre alıyor. Ee, şöyle yapsam seksen beşe yaklaştırabildiğim kadar yaklaştırayım. Atıyorum mesela ben bundan on şişe kullanmış olsam, on şişe kullansam burası seksen litre yapar. Geriye beş litre kaldı. beş litreyi oluşturamıyorum. beş litre yapabilirim. Bundan bir tane kullanırım. Bundan bir tane kullanırım ama bu sefer iki üzeri birden kullanmamış olurum. Her birinden en az bir tane kullanacaktım ya. O zaman on şişe değil de dokuz şişe kullanalım mesela burada. Buradan dokuz şişe kullanırsam dokuz kere sekizden yetmiş iki litreyi sadece buraya kullandım. yetmiş iki litreyi sadece sekiz litrelik şişelerle kullandım. Geriye seksen beş litrenin yetmiş iki litresini sekiz litrelik şişelere doldurduysam seksen beş eksi yetmiş iki ne yapar?
on üç. Geriye on üç litre kaldı. Acaba bu on üç litreyi buraya parçalayabileceğim mi? Yine elimden geldiğince büyüklere yönelmem lazım. Mesela buradan üç şişe kullanırsam, buradan üç şişe on iki litre yaptı. Buradan bir şişe kullanırsam on üç yapıyor. Yine bu iki boş kalıyor. üç şişe değil de bunu iki şişe yapalım. iki şişe yapalım. dört kere ikiden sekiz litre oldu. Geriye beş litrelik açığım var. O zaman iki şişe bundan kullanırım. Bir şişe bundan kullanırım. Bakın şimdi dokuz kere sekizden yetmiş iki litre buna, iki kere dörtten sekiz litre buna, iki kere ikiden dört litre bu şişeyle dolduruyorum. Bir şişe de bundan, o da bir litre yapıyor zaten. Bunların hepsini topladığımda seksen beş yaptı mı? Yaptı. seksen beş litreyi dağıtabildim. E, dolayısıyla kaç şişe kullandım? dokuz burada, iki burada, iki burada, bir burada. Toplarsam on dört şişe kullanmış oldum. Her çokgenin için, her çokgenin değeri içinde yazılı olan sayının çokgenin kenar sayısı adedince çarpımı olarak tanımlanmaktaymış. Üçgen iki, üç tane ikinin çarpımı. Beşgen yirmi beş, beş tane yirmi beşin çarpımı. Kısacası o zaman kenar sayısı benim kuvvetim oluyor arkadaşlar. iki üzeri üç. Mesela beşgen yirmi beş ne olacak? yirmi beşin beşinci kuvveti. Dörtgen beş, dört tane beşin çarpımı beş üzeri dört bölü üçgen yüz yirmi beş, üç tane yüz yirmi beşin çarpımından yüz yirmi beş üzeri üçün bir de eksi birinci kuvveti var tepesinde. Çarpı altıgen on altı, altı tane on altının çarpımı on altı üzeri altı yapar. Sonucu kaç basamaklıdır diyor. Kaç basamaklıdır sorularında onun kuvveti olarak e, bir çarpan elde etmem lazım ki kaç basamaklı olduğunu bulayım. Ki zaten beş ve ikilerden oluştuğuna göre oluşacak zaten otomatik olarak. yirmi beş, beşin karesi demek. beşin karesinin beşinci kuvvetinden bakın burası beş üzeri on oluyor. Çarpı beş üzeri dört bölü yüz yirmi beş beşin küpü. beşin küpünün küpü üstü üst çarpım durumunda beş üzeri dokuz eder. beş üzeri dokuz çarpı eksi bir, beş üzeri eksi dokuz yaptı. Çarpı on altı iki üzeri dört, iki üzeri dördün de altıncı kuvvetinden iki üzeri yirmi dört. Şimdi toparlarsam e, bu beş üzeri onda beş üzeri dördü çarparsam üst kısım beş üzeri on dört oldu. Tabanlar aynı, üstler toplandı. Aşağıdaki beş üzeri eksi dokuzun eksi dokuzu yukarıya artı dokuz geçecek tabanlar aynı olduğundan. beş üzeri yirmi üç yapar. Çarpı yanında da iki üzeri yirmi dört var. Şimdi bakın ben buradan on elde edeceğim. yirmi üç tane beş, yirmi dört tane iki var. yirmi üç tane beşin yanına yirmi üç tane iki getirebilirim. beş üzeri yirmi üç çarpı iki üzeri yirmi dördü iki üzeri yirmi üç çarpı iki üzeri bir parçalayabilirim ben. Bakın yine iki üzeri yirmi dörttür bu. Bu da iki çarpı, şimdi üstler aynıysa, bakın üstler aynıysa tabanlar çarpılabiliyordu. beş kere ikiden on, on üzeri yirmi üç yapıyor. Bu şu demektir. ikinin sonuna iki çarpı on üzeri yirmi üç demek. ikinin sonuna yirmi üç tane yirmi üç tane sıfır anlamına gelir. Hani sondan kaç basamağı sıfırdır dese yirmi üç basamağı sıfır. Ama bu kaç basamaklıdır derse yirmi dört basamaklı. İkiler üzerine kurulu bir konu bak, soru. altmış dört de ikinin kuvveti şeklinde yazılabiliyor. Tabanları aynı olanları birbirine eşit diyeceğim. Şimdi yalnız şöyle bir şey yapalım. Öncelikle bu iki. Şu iki y artı iki x çift sayıdır. iki y çift, iki x de çift. iki ile çarptığımdan dolayı çiftle çiftin toplamı çift eder. Parantezin dışındaki çift kuvvet içindeki bu eksiği yok eder. Yok eder. Şimdi iki üzeri eksi iki x artı y bölü, ben bu bir bölü iki üzeri iki y artı iki x'i, bunun tabanı iki ise şu bir bölü iki de iki olsun. bir bölü ikiyi iki yapmak için takla attırmam lazım tabanı. Tabanı takla attırdığım dakika üstüne eksiyle çarpmam gerekiyordu. iki y artı iki x'i eksiyle çarparsam eksi iki y eksi iki x olur. Eşittir o da altmış dörde. O da iki üzeri altıya. Bakın buradan iki, iki. Tabanlar aynı olduğundan aşağıdaki kuvvet yukarıya işaret değiştirerek geçer. Eksi iki y yukarıya bakın. Önce şunu yazayım. iki üzeri eksi iki x artı y'yi yazdım. Eksi iki y yukarıya artı iki y geçecek. Eksi iki x yukarıya artı iki x geçecek. Eşitmiş iki üzeri altı. Buradan da iki üzeri eksi iki x artı iki x'i yedi. iki üzeri üç y eşittir iki üzeri altı oldu. Tabanlar aynıysa üstler de aynıdır. üç y altı ise y kaçtır? iki. A, B, C pozitif gerçel sayıları ile aşağıda görüldüğü gibi bir çarpım tablosu hazırlanmıştır. A, B C'nin çarpımı nedir diyor. Çarpma işlemi şöyle. A ile C'nin kesişimi beş üzeri otuz beşte oluşuyorsa bakın A çarpı C beş üzeri otuz beşmiş. A ile B'nin kesişimi beş üzeri kırk beşte oluşuyor. O zaman A çarpı B beş üzeri kırk beşmiş. Bakın B ile C'nin kesişimi burada oluşuyor. Demek ki B çarpı C beş üzeri yetmişmiş. Bana A çarpı B çarpı C'yi soruyor. Bakın ben bunları taraf tarafa çarparsam eğer A C çarpı A B çarpı B C dersem iki tane A var A kare. iki tane B var B kare. iki tane C var C kare. Sol tarafın çarpımı A kare B kare C kare oldu. Sağ tarafın çarpımına bakarsam beş, beş, beş. Tabanlar aynı olduğundan üstleri toplanacak. kırk beş, otuz beş daha seksen, yetmiş daha yüz elli. Üstler aynı olduğundan bakın kare kare. Bu A B C'nin parantez karesi yazılabilir. A çarpı B çarpı C'nin parantez karesi beş üzeri yüz elliymiş. Şimdi ben üstlerini aynı yapmaya çalışayım. Burada kare varsa burada da kare oluşturabilmek için iki çarpanına ihtiyacım var. yüz elli yetmiş beş çarpı ikidir. Ben bunu beş üzeri yetmiş beşin karesine devşirebilirim. beş üzeri yüz ellidir yine bu. E, kareler aynıysa, üstler aynıysa tabanlar da aynıdır. O zaman demek ki A B C neymiş? beş üzeri yetmiş beşmiş diyebilirim. Eşitliğini sağlayan x değerlerinin toplamı kaçtır? Şimdi burada hani tabanlar eşit olsa üstler aynı diyeceğim. Üstler aynı olsa tabanlar eşit diyeceğim. Ama ikisi de değil. Tabanlar birbirine benzemek istemiş ama bir diğerinin eksilisi olmuş. Burada tamamen değer vererek gideceğim gibi duruyor. Bir sıfırı, bir biri, bir eksi biri incelemem yeterli olacaktır. Bakın. Şimdi x yerine ben bir üç vereyim. Burada hepiniz üçün varlığını kabul edersiniz. üç eksi üç sıfır, sıfır üzeri beş sıfır. üç eksi üç sıfır, sıfır üzeri üç sıfır. Eşitliği sağlıyor üç. sıfır da sağlandı. Bir de tabanı bir yapmaya çalışayım. Şurada tabanı bir yaparsam bakalım bu eşitlik sağlanıyor mu? X yerine bir dört yazarsam ne oluyor? dört eksi üç bir. X yerine dört yazdım. dört eksi üç bir. bir üzeri beş eşittir. X yerine dört yazdım. üç eksi dört eksi bir. Kuvveti de x. X de dörttü. bir üzeri beş birdir. Eksi birin dördüncü yani çift kuvveti de artı birdir. Bakın eşitliği gene sağlıyor. dört de oldu. beş yapmaya kalkarsam işin içinden çıkamıyorum artık. beş eksi üç iki. iki üzeri beş. Burası da eksi iki üzeri e, kaç geliyor? beş geliyor. Tek kuvvet sağlamıyor bakın. altı yapmaya kalksam x'i altı eksi üç üç. üç üzeri beş. O zaman burası da eksi üç üzeri altı oluyor. Kuvvet hep değişmeye başlıyor. dörtten büyükler sağlamayacak. Bir de sol tarafın tabanını eksi bir yapmaya çalışsam bakalım ne olacak? X'e iki versem Oluyor mu? Bakalım. iki eksi üç eksi bir. Şurada yerini yazdım. iki eksi üç eksi bir. Eksi bir üzeri beş. üç eksi iki bir. X'in yerine iki vermiştim. Eksi bir üzeri beş. Eksi bir. birin karesi bir. Eşit değil bakın birbirine. Bu da sağlamadı. bir vermeye kalksam, bir de bir deneyelim. X'e bir versem. bir eksi üç eksi iki. Eksi ikinin beşinci kuvveti. üç eksi bir iki. iki üzeri bir oluyor. Bakın mümkün değil, birbirine eşit olmaz bundan sonrası. O zaman sağlayan değerlerim benim üç ile dörtmüş. Toplamları da yedi olacaktır. Hani burada bir beşi denemekte de fayda var. Bakın beşi denedim olmadı. Niye beşi deniyorum? Hani üstler aynı olduğunda tabanlar da aynı olur mu? Bakın x'e beş verince beş beş. Gene deneyelim. beş eksi üç iki. iki üzeri beş. üç eksi beş eksi iki. Ama eksi iki üzeri beş oluyor. Bu artı otuz iki, bu eksi otuz iki. Birbirine eşit değil, o yüzden beş olmuyor. A'nın B cinsinden değeri nedir demiş. Şöyle bir şey yapsam. Hani tabanları aynı olanların üstleri oranı birbirine eşittir diye bir kuralımız vardı. Şimdi iki üzeri A eşittir üç üzeri bir. Beni burada bir beklesin. Mesela seksen biri ben üç üzeri dört yazabileceğim ama elli dördü ikinin kuvveti olarak yazamıyorum. O yüzden elli dördü mecburen parçalayacağım. elli dört yirmi yedi çarpı iki demektir. yirmi yedi çarpı ikinin b'ninci kuvveti. Sonra bu da arada çarpı olduğundan yirmi yedi üzeri b çarpı iki üzeri b yazılabilir. Oradan da yirmi yedi üçün küpüdür. üç üzeri üç b çarpı iki üzeri b yazdım. O da eşitmiş seksen bire, yani üç üzeri dörde. Sonra üçleri bir tarafta toparlamak için her tarafı üç üzeri üç b'ye bölsem. Bakın her tarafı üç üzeri üç b'ye bölersem eğer, bunlar birbirlerini götürdü. iki üzeri b eşittir üç, üç, tabanlar aynı. üç b yukarı eksi geçer. dört eksi üç b olur. Götür hemen burada bunun yerine yaz şimdi. iki üzeri b eşittir üç üzeri dört eksi üç b. Bakın ne demiştik hani hatırlarsanız? Tabanları aynı olanların üstleri oranı eşittir. İkilerin üstleri A'nın B'ye oranı, üçlerin üstleri oranı yani birin dört eksi üç B'ye oranına eşittir. Sırayla yazıyorum. Bana A'yı soruyordu. Zaten çapraz çarpımla hiç boşu boşuna içler dışlar yapmayayım. B'yi çapraz çarpımla buraya gönderince zaten A yalnız kalıyor. A eşittir B bölü dört eksi üç B geliyor.
A ile iki B birbirinden farklıymış. X pozitif gerçel sayı demiş. X üzeri A artı B kırk sekiz, X üzeri A eksi B üç. Şimdi ne yaparsam x üzeri iki b elde ederim. Şunları ben alt alta yazsam x üzeri a artı b kırk sekiz, x üzeri a eksi b üç. Bakın ben bunları taraf tarafa çarparsam eğer x, x tabanlar aynı olduğundan üstleri toplanır. A artı b ile a eksi b'yi toplarsam iki a yapar. X üzeri iki a eşittir kırk sekiz çarpı üç. üç kere sekiz yirmi dört. üç kere dört on iki. yüz kırk dört yaptı. Bir de taraf tarafı oranlarsam bakın x üzeri a artı b kırk sekiz, x üzeri a eksi b üç. Bunları taraf tarafa bölersem eğer bu sefer de tabanlar aynı olduğundan a eksi b yukarıya eksi a artı b geçecek. A'lar birbirini götürecek. X üzeri iki b eşittir kırk sekiz bölü üçten on altı. Şimdi bunları götürüp burada yerine yazalım. X üzeri iki b'nin yerine on altı yazdım. Bakın x üzeri iki b'nin yerine on altı yazdım. X üzeri a nedir? X üzeri iki a yüz kırk dört ise bu x üzeri a'nın karesi demektir. yüz kırk dört de on ikinin karesi olduğundan kareler aynıysa tabanlar da aynıdır. Demek ki x üzeri a kaçmış? on iki. X üzeri a gördüğüm yere de on iki yazıyorum. yirmi sekiz bölü dört. Oradan da cevabım yedi gelecektir. Evet, sorularımız bitmiş. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.